Heykeli yapmaya başladım. Şehriyar adına bir heykel yapmaya başladım. Ee, başardığımı hissettim. Ben bunu sonuçlandıracağıma inandım.
Daha öncesinde herhangi bir kurs almış mıydınız?
Yok, herhangi bir e, alaylı diyelim ona, herhangi bir kurs almamıştım ben. E, heykelle ilgili herhangi bir eğitim almama rağmen kendim bütün malzemeleri aldım. E, daha sonra e, heykeli yapmaya başladım. E, ama yapacağıma inanıyordum. Çünkü e, elimin bu işlere yatkın olduğunu çok iyi biliyordum. Heykeli yapmaya başladım. Heykel e, Şehriyar'a benzemeye başladı. Biraz da internetten araştırdım nasıl yapılır, hangi malzemeler kullanılır diye. E, Şehriyar heykeli bitmeden bizim köyümüzün adının verildiği Melikşah. Melikli, Melekli ismi Melikşah'tan gelmedir. Melikli adına. Onun da heykeline başladım. İkisini aynı anda bitirmeye başladım. E, bu arada arkadaşlar sık sık ziyaret ediyorlar. Sanata ilgisi olanlar, Iğdır'da görev yapan e, memurlar, yabancılar e, olsun, öğretmenler olsun, doktorlar, hemşireler. Bunların da dikkatini çekmeye başladı. İnternetten bunu görüyorlar. Ve ziyaret etmeye geldiler. Daha sonra onlar da yardım etmeye başladı. Tabii onlar içerisinde de sanattan anlayan insanlar vardı. Genelde ilgisi olanlar e, sanattan anlayan insanlardır çoğunlukla. E, birlikte bitirdik bu şeyi. Şehriyar'ın heykelini. Boyamasını yaptı gelen arkadaşlar. Onlar da devamını istediler. Dediler böyle şeyler yapın. Hem biz öğrenmiş oluruz. Hem de e, Iğdır küçük bir yerdir. Gezecek yer olmadığı için. E, burada vakit geçiririz. Kahvede oturacağımıza burada belki bir şeyler icra ederiz. Kültürümüzü yaşatırız. Daha sonra ben kültüre yönelik e, heykeller yapmaya başladım. E, beldemizin, Melekli beldesinin çeşitli alanlarına heykeller bıraktım. E, Mustafa Kemal Atatürk adına bir heykel yaptım. Melikşah'ın heykelini yaptım. Bir köylü heykeli yaptım. E, elinde pancar sökme aletiyle e, emekçi bir insanın heykelini yaptım. Hemen aynı cadde üzerine koydum. Daha sonra e, yine Şehriyar'ın güzel bir heykelini yaptım ayrıca. Onu da son zamanlarda belediyenin karşısına koydum. Mehmet Hüseyin Şeh, e, Şehriyar, İranlı bir Türk şair. Ve ben ona e, Türk edebiyatının mührü diyorum her zaman. Ki mührüdür. Dünyaca tanınmış bir şairimizdir.
Yaptığım çalışmalarda genelde kültürümüzü yaşatmaya çalıştım. Daha, <laughs> daha sonra e, talepler doğrultusunda e, Iğdır'a ait, Iğdır'ı sembolize eden biblolar olsun, heykeller olsun, bunları talepler üzerine yapmaya başladım. Ve ben e, bunları yaparken e, ticari olarak düşünmüyorum genelde. Fakat arkadaşlar dedi ki e, siz bize, e, sen bize göster, biz şey yapalım. Yapalım, en azından harçlığımızı çıkarırız. Bir şey olur, emeğimizin karşılığı olur, ihtiyaçlarımızı alırız. En azından bedava çalışmamış oluruz. Ben de onlara yardımcı oldum. Şimdi Iğdır'a ait e, biblolar, e, leylek mesela Iğdır'ın sembolüdür. Iğdır'ın kılıçlar, anıt, soykırım anıtı sembolüdür. Özellikle Ağrı Dağı, Avrupa'nın ve Türkiye'nin en yüksek dağı. E, ve ben buna da e, arşa değen baş olarak Ağrı Dağı'nı adlandırıyorum. E, bunlar içerisinde yaptığım e, maketler, biblolar içerisinde gene Nuh'un gemisi maketi. Bu da bizim için, Iğdır için çok önemlidir. Ki bilindiği üzere e, Nuh'un gemisi Ağrı Dağı'nda karaya oturmuş, insanlık yeniden Iğdır'dan başlamış. E, Nuh'un gemisinin maketini de yaptım. Daha sonra Iğdır'ın en büyük ihtiyaçlarından biri olan hediyelik eşya. E, bu eksiği tamamlamaya çalıştık. Iğdır'ımıza gelen insanlar e, buradan neler götürebiliriz? Yani Iğdır'ı sembolize edecek neler yapabiliriz? E, bu tür şeyler, talepler doğrultusunda kendisi, kendiliğinden gelişen şeyler bunlar. E, arkadaşlarla birlikte karar aldık. E, dedik bunları da yapalım. En azından ihtiyaçlar eksik olan bir şeyi tamamlamış oluruz. Hem de boşa vakit geçirmemiş oluruz. E, zamanımızı iyi değerlendirmek adına. Iğdır'ı temsil eden e, hediyelik eşya. Bu bütün şehirlerde var ama Iğdır'da çok büyük bir eksiklikti. Iğdır'a gelen misafirlere genelde sunulacak bir şey yok. Bu sefer başladık Iğdır'ın e, kayısısının maketini yapmaya, elmasının maketini yapmaya, masaüstü kalemlikler olsun. Daha sonra Nuh'un gemisinin kalemlik şeklinde yaptık. Ağrı Dağı'nı kalemlik şeklinde yaptık. Ee, bir hediye paketi hazırladık. İçerisinde on üç tane Iğdır'ı sembolize eden biblolar. Ee, böylelikle Iğdır'ın bu eksiğini de tamamlamış olduk.
Coşkun Bey, biz sizi kendi kültürüne karşı çok ilgili gördük. Kültürünüze sahip çıkan bir insansınız. Bir de kitap yazmışsınız Iğdır'la ilgili. Bu kitaptan da bize biraz bahseder misiniz?
Bundan yaklaşık yirmi beş belki otuz yıl önce küçüklüğümde Iğdır'la ilgili iki tane kitap elime geçti. Birisi Nihat Çetinkaya, Iğdır'ın Tarihi ve Nizamettin Onk. Bunlar Iğdırlı yazarlarımız, değerli insanlar. Bunlarla ilgili iki kitap elime geçti, tesadüf. Ben de okumaya başladım ve bu tür şeyler çok dikkatimi çekmeye başladı. Iğdır'ın tarihi çok zengin olduğunu, burada çok birçok uygarlığın yaşadığını, gerek Selçuklular olsun, Karakoyunlar olsun, Akkoyunlar olsun, Urartular olsun, İlhanlılar, Sefaviler gibi birçok kavmin yaşadığını gördüm. Özellikle Yontma Taş devri yine. Bu tür şeyler merak, ilgimi çektikten sonra habire araştırmaya başladım bununla ilgili. Ve böyle bir kitap yazmaya karar verdim. Tabii o zamanlar amatörce bir olsa da bir Iğdır'a ait e, tarihi yerler, coğrafi konumu, siyasi yapısı, kültürel yapısı hakkında bir kitap derledim böyle. Güneşin Doğduğu Kent Iğdır adlı.
Başka ne gibi kültürel faaliyetlerde bulundunuz?
Ata Ocağı ile ilgili yaptığım çalışmalarda e, gelen e, yerli ve yabancı turist sayısı artınca bu sefer e, buna eklemeler yapmaya başladım. Iğdır'ın e, sosyal ve kültürel alanda e, bazı değerlerini ön plana çıkarmak adına çalışmalar başlattık. E, bu çalışmalarda ekip oluşturduk e, ve ekip ruhuyla çalıştık her zaman. E, ben buradan da onlara teşekkür teşekkür ediyorum. Ekip arkadaşlarım içerisinde e, Iğdır'da görev yapan yabancılar var. E, Iğdırlı arkadaşlar var ve bu köyden e, gençlerimiz var. E, Hüseyin Yıldız, e, Ümit Sönmez, Burhan Çöllü gibi arkadaş, e, Ebru, e, Ebru İsbet Hanım Yılmaz gibi birçok arkadaşın da e, yaptığım sosyal ve kültürel çalışmalarda emekleri vardır.
Geldiniz Aras Vadisi'nde şu anda bize bir e, anlatır mısınız doğa güzellik nasıl?
E, burası Iğdır'ın Aras Dağları eteğinde kurulu güzel bir yayla şeklinde bir e, mekan diyebileceğimiz, fotoğraf düşkünler için oldukça görmeye değer bir yerdir. Yüzlerce çiçek türüne, yüzlerce bitki türüne burada rastlamanız mümkündür. Tamamen bir Aras Dağları vadisinde kurulu, tamamen bir doğa harikası bir yer. Keşfedilmemiş bir yer. Ekoturizm için de oldukça önemli bir yerlerden birisi sayılır. Ee, Iğdır'da e, ekolojik köy olarak eğer model seçilecekse burası güzel bir alandır. Seçilmesi gerekir. Ee, insan eli değmemiş, doğası bozulmamış güzel bir mekan diyebiliriz. Fotoğraf düşkünler için e, bunun e, bulunmaz bir yerdir burası. Nevruz'la ilgili yaptığımız çalışmalarda biz Nevruz'un özüne uygun, özünden koparmadan en ince detaylarına kadar işleriz. Bu çok önemlidir. Beldemizde kutlanan Nevruz genelde en ince detaylarına kadar işlenir. Ve Melekli halkı da bu konuda çok duyarlıdır. Onlara da buradan ben teşekkür etmek istiyorum. Herhangi bir etkinlik olduğu zaman e, belde halkının e, tamamı katılır bu etkinliğe. Herkes işin bir ucundan tutar. Hani dedim ya, ekip ruhuyla çalışmak, işi ehline vermek çok güzel e, İmece şeklinde el ele vererek, vererek güzel çalışmalar yapıyoruz. Ben e, bir Iğdırlı olarak, bir e, Oğuz Türk'ü olarak kendi kültürüme çok büyük bir önem veririm. Kendi kültürümün yaşaması için, yaşatılması için büyük bir çaba içerisindeyim. Ve bu işi gönüllü olarak yapıyorum. Yılmadan, yorulmadan yapıyorum. Kendi kültürümün, kültürüme verdiğim önem kadar da e, başkalarının kültürüne, kültürüne de bir o kadar saygılıyım. Onların da kültürünü önemserim. Güzel olan yönleri çok dikkatimi çeker ve onları da işlerim.
Melekli beldesinde yaptığınız başka hangi çalışmalar oldu?
E, yaptığım çalışmalar arasında yine e, turizme dayalı dikkatleri çekmek üzere köy kahvelerini güzelleştirdim. Köydeki bazı kahvelerin e, içerisinde eski resimler olsun, e, kültürümüze ait resimler, objeler olsun, e, yazılı dokümanlar olsun. Bu tür çalışmalarla kahveleri süsledik, resimler çizdik şeyine, duvarlarına. E, köyde bulunan kahveler olsun e, ya da e, duvarlar olsun. Eski duvarları arkadaşlarla, gönüllü çevre dostlarıyla bir araya gelerek duvarları süsledik. Oralarda kültürümüzü yaşattık. Duvarları güzelleştirdik.